Bebeler selam. Bugün sizlerle Ultimate Spider-Man Total Mayhem'a devam ediyoruz.
Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dile.
En son Elektro ile kapışmıştık. Bugün bakalım karşımıza kim çıkacak. Hiç söylemiyorum abi. Çıkınca görürsünüz.
What the heck are they running away from? Oh my god! Guess the security robots must have missed those, whatever they are.
Bunlar neyden kaçıyor ya diyor. Oo abi gördüğünüz gibi simbiyot saldırısı başlamış. Fakat şöyle bir sorun var abi. Ultimate çizgi romanlarında Venom bildiğin laboratuvarda yapılmıştı. Bu oyunda ama nasıl oluyorsa bildiğim böyle salgın gibi bir şey olmuş. Ya işin tuhaf kısmı mesela animasyonda da Ultimate Spider-Man çizgi filminde de Venom'un böyle bir mevzusu vardı. Gene böyle bir salgın falan oluyordu, Venom salgını. Laboratuvarda yapıldığı halde bir şekilde salgın olabiliyor Venom. Böyle değişik bir şey. Abi Ultimate çizgi romanlarında Venom bu arada çok kötü işlendiğini düşünüyorum. Çünkü doğru düzgün görmüyoruz bile abi. Sadece bir tane story arc'ı var. Simbiyot kostümü Spider-Man e, şey yapıyor abi. iki üç panel giyiyor sadece. Hani keşke böyle hiç yoktansa bir iki üç sayı falan giyseydi. Bayağı harcadılar diye düşünüyorum Venom'u. Yani şu oyun bile Venom'a daha fazla katkı sağlamıştır ya. Bir de bu oyunda mesela logosu var Venom'un. Ha bir de ona da değinelim. Çizgi romanda Venom hiçbir zaman logosunu almıyor ama bütün Ultimate Spider-Man oyunlarında Venom'un logosu var. Allah. Oo çok iyi hamle yaptım ha. <laughs> İsteyerek yapmadım ama iyi yaptım. O şekilde yani. Bir şeyler anlatacaktım, kafam çok karıştı abi oyunun açılır açılmaz. Dur bakalım şu ablamıza yardım edelim. Bu şekilde yani. Onun dışında abi Eddie de çok garip bir tip zaten. Ee, liseli biriyle falan çıkmaya çalışıyor kendisi üniversitede olduğu halde. Yani saçma sapan tipler. Aa bu, bu kadınlar da Carnage'e benziyor lan bu arada. Sanki Carnage simbiyot almışlar gibi. Bak oyunda en sevdiğim düşman tipleri bunlar bak. Çünkü bilmiyorum abi, tasarımları falan çok hoşuma gidiyor bu kadınların. Oğlum çok şey bir şey ya. Hani <laughs> çok hat geliyor bir de yani. Abi şuna baksana ya. Simbiyot kadın yani <laughs> çok şey değil mi? <laughs> Ne anlatıyorum oğlum ben ya. Tövbe station ya. <laughs> Ama çok çok iyi abi. <laughs> Bilmiyorum ya, iyi tasarlanmışlar gerçekten hani şaka şaka bir yana. Oğlum Venom bölümleri falan cidden çok iyiydi lan bu oyunda. Ben unuttum oyunu arkadaşlar diyorum ya bebeyken oynadığım için. Kendine falan çekiyor lan. Bak Spider-Man ikiden iyi oğlum. PlayStation beş Spider-Man ikiden iyi. Venom burada en azından Eddie Brock abi.
O şekilde yani hızlıca Venom, çizgi romanlardaki Venom'dan da bahsettik. Onun dışında hayatıma gelecek olursak abi biliyorsunuz işte hala evdeyiz. Klasik videolarımızı yapıyoruz. Abi ama şöyle bir şey oldu. Ben şimdi yazlığa gitmeyecektim, tamam mı? Dinlenecektim bir hafta. Şu an onu yapıyorum işte. Sürekli bir elektrik kesintisi yaşadık bir iki üç gün. Hani çok fazla kafam ağrıdı o konudan. Ya evin şalterleri atıyor abi. Birisi şalterleri atıp duruyor binada. Şalterleri attırıp duruyor binada. Ee, çok sinir oldum o konuya. O çizgi romanı alacağım bu arada. <laughs> Nasıl alacağım bilmiyorum ama alacağım. O konuya çok sinir oldum yani. iki bin yirmi dört yılında sürekli elektrik kesintisi, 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 kesintisi yaşadık. Öyle yani. Çok canımı sıktı abi. Apartmanın içinde yukarı çık aşağı in, elektrikçiyi çağırdık abi. Adam dedi ki kaçak var, herkesi çıkart dedi bana dedi. İşte apartmandaki herkesi çıkarttı. Sorguya çekmeye falan çalışıyor. Kimse itiraf etmiyor ki anasını satayım. Sorguya çeksene. Neyse abi in aşağı in yukarı çık. Sonra tekrar elektrik gitti. Bu kez genel kesinti olmuş. Yani bayağı bir kafam ağrıdı dinleneceğim yerde. Öyle ya, bu yazlıkta niye hemen yazlığa gidip dinlenmiyorum? Çünkü abi benim kuzenlerim oluyor. Ve ben bilmiyorum abi, tek başıma kafa dinlemek istiyorum bir hemen yazlığa gitmeden. Ama dinlettirmediler abi. Teknik sıkıntılar bize kafa dinlettirmedi. Öyle yani. Onun dışında bak yazlıkta mesela kostüm giyiyorum abi ben, tamam mı? Kostüm giyip geziyorum. Anlattım birkaç videoda bunu. Oo, çok konuştum dayağı yedim. Abi mesela bak çok böyle nadiren yaptığım bir şey. Gerçi geçen yaz iyi gezdik şimdi, ona yalan yok ama arada şöyle bir çıkıyorum. Abi ona bile laf buluyor ailem. Laf ediyorlar işte, şey diyorlar. Yok tehlikeliymiş, yok şöyleymiş, şöyleymiş. Ya anlıyorum, onlar da aile eyvallah da. Yani benim bir başka eğlence kaynağım da yok ya abi. O iş benim hoşuma gidiyor abi. Ben şey gibi yani tiyatro sanatçısı gibi hissediyorum kendimi. Kostümümü giyip bir şey sergiliyormuşum gibi hissediyorum onu yapınca. Ya işte bunun güzel bir his veriyor abi bana. Birisiymişim gibi hissediyorum. Önemli hissediyorum onu yapınca. Yani öyle abi. Hoşuma gidiyor bunu yapmak. Bir yere gitmiyoruz abi. Disko yok, bir şey yok, sigara yok, alkol yok. Hiçbir şey yok bak benim hayatımda. Bir böyle bir şey var. <laughs> Böyle değişik bir fantazim var. Onda da böyle yapıyorlar. Abi tam oynuyorum, akıyorum. Yağ geldi anasını satayım. Neyse. O şekilde yani ona laf etmeleri falan üzüyor. Bahsettim bundan. Öyle ya. Ama bir şekilde ben gene çıkacağım abi dışarı en az bir kez. Ya yok millet birbirini dövüyormuş. Yok şöyleymiş böyleymiş. Ya ben öf, ne bileyim ya. Sakin bir vakitte ben gene çıkarım. Ne olacak anasını satayım. Eğleniyoruz yani. Yok abi ona da laf geldi. Onun dışında kuzenim zaten iptal anasını satayım. Kostüm falan getirmemiş.
Dayım kızmış abi. O da yok. Tek başıma Spidey'lik yapacağım zaten. Yapabilirsem o da. En fazla bir ya da iki gün çıkarım. <sighs> Yazlığa erken gitmezsem abi, yarın erken gitme ihtimalim var. Gitmezsem bir video patlatırım. Gidersem de yapacak bir şey yok. Abi şimdi videoyu durdurdum diye tabletin alanı erken şey oldu. Erken dolma ihtimali var. Umarım dolmaz. Bu arada bunların canı bayağı yüksek abi bu yaratıkların. Bayağı vur vur anca göçertiyorsun. Oğlum bu invasion nasıl oluyor ya acaba bu istila? Aa, Shield'a canı geldi lan.
I was gonna say the same thing to you. Is there some work release program for supervillains I don't know about?
Anlatıyor durumu.
Holes inside the Triskelion. They tried to fuse the Oz serum with
O şey Triskelion'daki adamlar şey yapmış abi. Oz serumunu Venom'a enjekte etmişler. Böyle bir şey olmuş.
Field research team
Oz serumu da şey Green Goblin'i Green Goblin yapan şey işte.
City Hall that are trapped. Can you save them?
Aynı Oz serumunun D N A'sı Spider-Man'de de var mesela. Böyle değişik bir şey abi.
Request.
Onu enjekte edince de böyle olmuş yani. Venom istilası olmuş. Oğlum çok iyi bu bölüm. Bu arada iyi de oynuyorum şu an. Ha, iyi oynuyorum demeye gelmedi, hemen yedik daya. Bak bak duvar aksiyonu bak. Spider-Man P S beşte var mı duvar aksiyonu? Yok. Adamlar duvar aksiyonu eklemiş lan. Oğlum bu arada Spider-Man PlayStation beşi herkes çok şey yapıyor da hani gerçekten o oyun çok eksik çıkmış bir oyun ya. Çok basit geliştirilmesi gereken mekanikler bile şey yapılmış yani. En basitinden bak duvar kombotu nasıl olmaz abi o oyunda ya. Simbiyot istilası diyorsun, şeyi diyorsun ya. iki bin yedide mi ne zıkkımda çıkmış Web of Shadows'ta bile duvar kombatı var ya. Bak baksana oğlum şu oyunda o yaptığım şeylere bak bak. Bunlar yok bak. Oğlum şu şeylere dokunmadan gidemiyorum. Çok uyuz oldum. Bak bak. Eliniz kolunuz ayrı oynasın ha değil mi? Üstüne gidiyorum iyice. Oğlum bayağı damage de veriyorlar ya. Oynamak zor arkadaşlar. Eldivenle kostümle zor. Ha değil mi? Onu bahane edeyim. Abi bura genel zor ya. Şu duvardan gelen... Ya adamları kolay eyvallah da dokunaçları falan sevmiyorum abi ben. Beklemeyi sevmiyorum çünkü sabırsızım birazcık da. O yüzden bocalıyorum bu duvar yerlerinde bir tık. O şekilde abi. Ha bir de çizgi roman okumaya geri döndüm abi. Bir iki üç gündür düzenli çizgi roman okuyorum yeniden. altmışlar Spider-Man okuyorum abi. Çok ilginç hikayeler var ya. Gerçekten hani ya şey gibi bir şey yani.
Hani niye okursun bunu, hepimiz biliyoruz diyoruz ya falan işte. Spider-Man'in hikayesi herkes biliyor. Vulture'ın hikayesi herkes biliyor. Ama aslında öyle değil yani. Adaptasyonlarda gördüğümüz hikayeler ile çizgi romandaki çok farklı. Ya mesela anasını satayım, Doktor Doom geliyor ilk sayılarda. Böyle bir şey yok hani abi. Doğru düzgün hiçbir adaptasyonda yok. Bir tek Ultimate Spider-Man çizgi filminde var. Onun ilk düşmanlarından birisi Doktor Doom. O da öyle ilginç bir şey. Onun dışında göremezsin bunu ya da ne bileyim şey var. O robotun adı neydi ya? Living Brain. Ha, Living Brain hiçbir yerde yok abi. Hiçbir adaptasyonda Living Brain yok doğru düzgün. Ve gerçekten çok ilginç bir düşman olduğunu düşünüyorum Living Brain'in. Yani tam düşman da denmez ama çok ilginç bir konsept. Bayağı hoş bir şey ya. Onu okumak mesela çok hoşuma gitti. Living Brain sayısını okudum dün. Bayağı hoşuma gitti. Oo, o şey robotları bunlar da herhalde.
And here comes the robotic cavalry just in time.
Shield robotları.
Except the police said these things wouldn't be my biggest fans. How could they not?
Bunlar bize saldıracak şimdi. Saldıracakmış. <laughs> Saldıracakmış, çok iyi çeviriyorum. Abi bunlar D N A'dan şey buluyor ya işte.
My little friends. Not an evil
The Amazing Spider-Man'deki mevzu ya. Oyundan bahsediyorum. Cross species işte. D N A'sında başka bir şeyin karıştığını bulunca otomatik dalıyorlar işte.
robots, bad robots. How do you talk to robots anyway?
Kötü robot, kötü robot diyor. Oğlum tam da Living Brain'den bahsederken bir robotun karşımıza çıkması çok şey oldu. Çok yerinde oldu. Neyse. Dur bakalım şeyimiz bitiyor mu? Şeyimiz bitiyor mu ne ya? Ee, e, aynen çok güzel anlatıyorum. Hafızamız anasını satayım. yüz saat düşündüm kelime neydi diye. Bunun kalkanını kırabiliyor mu bu arada? Yani böyle bir kalkan çok da bir boka yaramıyor yani. iki üç saniyelik kalkan. Baksana bunu dövmek o kadar da zor değil. Öyle hype yaptılar bunu şu an ama. Yanlışlıkla çizgi roman açtım adamı döverken. Durun bakalım. Aa bak gene geldiler. İki tane olunca belki biraz zorlar. Aa bak oyundaki örümcek hissinin mallığını demin gördünüz. Umarım görmüşsünüzdür. Bassam bile yanlış yere gidiyor adam. Bir şeye yaramıyor yani. Dur şunu da şunu kullanalım. Şu çizgi romanı da alalım. Eyvallah. Oğlum vallahi adamları döverken yanlışlıkla açtım hep. Çizgi romanları da o şekilde. Oğlum bayağı bu güzel bölümdü ya. Bu bölümün tasarımı çok hoşuma gitti abi. Elektro'ya göre daha eğlenceli. Ya Elektro gereksiz uzun hissettiriyordu. Ama bunda abi güzel ya. Hani şeyi güzel. Karakterleri güzel. Bölüm dizaynı çok hoş. Ya bu bölüme kasmışlar biraz. Çok hoşuma gitti bu bölüm şu an. En sevdiğim bölüm olabilir. Oy bak böyle cool bir sinematik de soktular araya. Çok hoş ya. Çok güzel oyun oğlum. Aha Venom'un ikinci partı geldi. Normalde böyle değildi işte şey oynadığımızda. Şey oynadığımızda ne lan?
Ee, oo bak Awesome ile geçtik bak. Awesome bak. Çünkü güzel oynadım. Zevk aldım çünkü bölümden. O yüzden Awesome ile geçtik şu an. Ee, ne diyecektim? <laughs> Elektro ile alakalı bir şey diyecektim, unuttum. Elektro'nun bölümüyle alakalı bir şey diyecektim, unuttum. Ha işte Elektro'nun bölümüne geldiğimizden itibaren bölümler iki partlık oldu. Öncesinde tek parttı işte yani bir partta direkt boss'a geliyordun. Şu an öyle değil abi. Şu an öyle değil, iki part mücadele vermen gerekiyor. Hatta Venom'da üç part bile olabilir. Oğlum o değil de şey Ultimate Spider-Man şeyinde de e, bilgisayar oyununda da gene müzede kapışıyordunuz. Venom, Venom'la mı kapışıyorduk hatırlamıyorum ama bir müze kapışması vardı, bir şeyler vardı öyle değişik. Buraya da gene entegre etmişler. Çizgi romanda hatırlıyorum ama çizgi romanda gerçekten müzede kapışıyorlardı. Oyunda kapışıyorlar mıydı müzede hatırlamıyorum ama müze geçiyordu gene oyunda da. O yüzden bu detayları korumaları hoş. O bu oyun çıktığında şeyi çoktan çıkıp bitmiş değil mi lan? Oyunu falan çıkmıştı Ultimate Spider-Man'in P C'ye çıkmıştı ya herhalde. Shield ajanının falan burada olması çok iyi. Bu adam kim ya? Shield ajanı deyip duruyorum herife.
Get you out of here.
Adamın adına bakacağım sonradan. Önemli bir Shield ajanı olabilir yani.
What are you doing around here anyway?
The explosion today dispersed an Ozvenom synthesis all over the city, creating these symbiotes. We're taking samples
Ya anladık kanka işte etrafa dağılmış antidot arıyormuş bunlar da.
Good luck, fellas. I'll just hang out with these clowns until you fix them up.
Düzeltmek için antidot falan arıyorlarmış. Biz de bunları dövüyor. Oğlum bak yemin ederim sana çizgi romanlarındakinden daha iyi story arc var şu an. Venom cidden bir şeyler yapıyor en azından. O bak yeni şey açıldı bak. Yeni düşman tipleri açıldı. Şu tipler yeni. Bak kasmışlar abi, Venom'a kasmışlar. Çünkü Venom'un bir ağırlığı var yani. Şey değil abi, boru değil bu Venom. Oğlum çok iyi oynadım lan. Keyifli alınca insan güzel de oynuyor bak. Ha onu diyecektim. Elektro'da mesela o kadar oynadık abi ama kötü oynuyordum. Bak burada mesela çok keyif alıyorum bu düşman türlerinden. Yeni gördüğüm lokasyonlardan ve güzel oynuyorum şu an. Bak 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 bak. Yine bir quick time event. Oğlum bu oyun zamanının ötesindeymiş, ötesinde. Mobil oyuna bak sen. The Amazing Spider-Man oyunları falan yalan yani oğlum. Bu oyun çok iyi tasarlamışlar hani. Şöyle bir avantajı var işte. Açık dünya olmadığı için bölümlere güzel focus atabilmişler ve güzel olmuş yani. Bayağı iyi oğlum bölüm tasarımı oyunun. Abi şey <laughs> Gameloft'un açık dünya oyunlarında şey yok anasını satayım. Bölüm tasarımı yok. Adam açık dünya yaptım demiş. Ve dümdüz salmış yani. Bütün bölümler açık dünyada gezi- geçiyor yani. Hiçbir şekilde bir kapalı alana girmiyorsun. Bir şey yapmıyorsun.
İlla ki fark etmişsinizdir yani. Bütün The Amazing Spider-Man oyunları telefonda olanlar. Yani açık dünya. Oyun dümdüz açık dünya yani sadece. Hiçbir şekilde sizi böyle kapalı bir yerlere falan sokmaya çalışmıyor. Ama tam hatırlamamakla birlikte The Amazing Spider-Man'in ilk oyununda belki birkaç bölüm vardı da yok ya, gene yoktu. Oğlum, çok güzel ya mekanlar şeyler. Aha bak normal düşmanlarımız da geri döndü bak. Çeşitlilik var oyunda abi işte. Çok hoşuma gidiyor şu an bunu oynamak mesela. Ciddiliği hoşuma gidiyor yani. Bir iki üç bölümdür şey gibi oynuyordum hani videoluk gibi oynuyordum ama şu an hani harbi hoşuma gidiyor ya. Bu oyuna Carnage'i koyabilirlermiş aslında. Hem Venom hem Carnage. Yapmamışlar, girmemişler o topa. Sadece Venom'u koymuşlar. Onu da söyleyeyim bari şey olmasın. Carnage beklemeyin olan gelecek bölüm. İki tane boss kaldı abi. Otto'yla şey. Otto'yla Green Goblin. Ben öyle hatırlıyorum. Oğlum bu oyun isterse uzatılırdı işte. <laughs> Başka bir şeyler konurdu yani. Harry konurdu. Harry, Harry'nin Goblin hali konurdu. Ne bileyim bir şeyler konurdu işte. Bak fake attı adam demin. Oraya giderken oraya gitti. Bu yapay zekanın zekası mı yoksa oyunun şeyi mi bilmiyorum. La öyle be artık. O kadar simbiyot şeyleri öldürüyoruz. Şuna bak. Oğlum bu tip böyle böyle şeylere çok uyuz oluyorum. Bazı oyunlarda böyle çok zor tipler oluyor, tamam mı hani? Boss'tan zor adam anasını satayım ya. Boss'tan zor. Uyuz uyuz oluyorum. Burada bir çizgi roman falan bir şey vardır baba. Aha oldu. Oğlum çok zor ayarlamışlar ya. Diğer taraftan gidince boş gidiyordu muhtemelen. Ne çizgi roman ne bir şey. Şu tarafa bir bakalım abi. Adam geldi de adama bulaşmadım. Bak bak geri geliyor bak. Adama etki etmiyor ki simbiyot. Oğlum simbiyot topların içinde sanki şey var anasını satayım. Su var gibi <laughs> gözüküyor. Oy. Nasıl bir Spider-Man değil şu abi. Korkmak değil de yani o. <laughs> Neyse neyse dur. Oğlum bayağı kasıldık lan. Oğlum upgrade falan alabiliyorduk lan bu oyunda galiba topladıklarımızla. Nasıl yapıyorduk unuttum. Dur bakayım upgrade. Upgrade yapabiliyorsun. Bak alabiliyorsun işte bak. Ee, bak bunları açmadığımız için mal alıyoruz bence bir tık. Defansa da verelim biraz. Ama oyunu fullley, hepsini fullleyebiliyorum şu an neredeyse. Bak bunları açmadığımız için mal alıyoruz biz. Strange'e verelim ya. Oğlum hepsini açabiliyorum bak. Bak iki level oldu. Hepsini açma değilmiş lan, iki level oluyormuş sadece.
Hepsini bir iki level yapalım hiç yoktansa. Dayağı yiyoruz sonra. Aç abi aç. Bak oyunlar ya, bu oyunda mesela upgrade niye yapayım ki diyorsun hani. Çünkü şey yani bir şey açmıyor, skill açılıyor mu ya? Onu bilmiyorum bu arada. Bence açılmadı yani şu an skill. Sadece şey abi. Güç olarak gücüm arttı. O mevzuyu da çok sevmiyorum yani. Güç olarak gücüm artacaksa sadece... Aa bak çizgi romanı da aldık. Yukarı mı gideceğiz lan? Hiç yukarı gid- gid- gideceğiz gibi de durmuyor. Nereye gideceğim lan? Ha? Çıkmadı ya. Şu kadını önce halledeceğim çünkü kadın çekebiliyor. Diğerlerinde daha o skill yok ama. Ulan sözde şeyi açtım, güç açtım güçleneyim diye. Gene dayağı yedik. Alanımız doluyor bu arada, hayırlı olsun. Şunu da döveyim bari, videoyu şey yapıp geleyim. Oo. Bu elemanları halletmemiz lazım. Geri döndük abi. Bak şunları hiç şey yapamıyorum ya. Şişleri Allah bak, kadını görseydim direkt ona giderdim. Neyse dur, şimdi hepsini dayak manyağı yapalım şöyle. Onun dışında şu an anlatabileceğim bir şey kalmadı lan. Bütün dertlerimi döktüm gibi. Ya bir de onun dışında işte Aa, daha anlatıyorum değil mi? <laughs> Ya böyle bir içimde şeylik var ya. Bilmiyorum ya. İyi hissetmiyorum son günlerde. Öyle yani. Bir dertlere düştüm gibi. Bir depresyon zamanları geliyor gibi. Sebepsiz. Öyle. İyi yakaladık onu da. Aha Venom Boss geldi. Oğlum bu Venom Boss'un iki tane boss'u mu vardı lan Venom'un? Öyle bir şey vardı sanki ha. Bir köprüde bir de başka bir yerde vardı sanki. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tabi tabi bunlar olmasa olmaz. Bak o şeyi kullanmasam şey yapacaktık şimdi ne güzel. Özelliği kullanacaktık, unuttum. Köprü ilginç bir mekan seçimi olmuş. Venom ve köprüyle alakalı hiçbir şey yok abi elimizde. Biraz götten sıkma bir mekan olmuş.
Zor zamanlar olur. Nasıl çıkarsan içinden omurgan öyle şekillenir. Onu bok alırız. Eğer beni sorarsanız bazen cennet yeri, bazense <laughs> cehennemin dibi, evim gibi, evim gibi. Eee. Ha? Bir akşamüstü sarıldım kendime. Döndüm ve arkama baktım. Hepinize el salladım. Dım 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 dım. Orada ağ atma yeri var. Oğlum çok güzel tasarlamışlar ağzına ettiğimin bölümünü ya. Böyle bir bölüm tasarımı olabilir mi ya? Stanley mezarında ters döndü. Aha aldım. Hem de geçtim. Aha da Venom. Çok güzel geçtik. Hadi bakayım. Anan yardım etsin sana.
Eddie?
Eddie olduğunu anladık. Götümüzden anladık. <laughs> Götümüzden. Bakın logosu var Venom'un. Çizgi romanda yok ama. Kapaklarda var ama çizgi romanların kendisinde logosu yok. Hiçbir zaman da almıyor logo.
Eddie, you've got to fight this. If Venom wants to leave you, let it. Do you hear me? Let him go.
Abi bu Bendis sevmiyormuş. Venom'u sevmiyormuş. Ultimate Spider-Man'in yazarı. Yaratık gibi bir şey yapmış o yüzden Venom'u. Şey yapmamış yani. Bunu bize sen yaptın işte. Çektiğimiz acıyı bilmiyorsun falan filan. Geveleme hadi gel. Gel kavga gel. Gel fight gel. Bırak bırak. Tamam gel gel. Gel öldür babacım gel. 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 Oğlum Venom'la kapışmak da keyifliydi lan diye hatırlıyorum şu an. Keyif alıyorum da. Oo. Ama şerefsizlik katacak işin içine tabii ki. Tabii ki katacak. Oo. Oo. Oğlum sen laboratuvarda yapıldın bak. Sen uzaylı değilsin abi. Sen bu kadar fantastik kullanamıyor olman lazım bu simbiyotunu. Baksana oğlum, sözde laboratuvarda yapılmış bir simbiyot bu. Uzaylı değil Ultimate simbiyotu. Bak bak ne yapıyordum lan. Ama buna rağmen manyak dayak atıyor. Fotoğraf alacaktım, alamadım.
Dayağını yiyorsun sen şu an baya. Oo, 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 baba kaçma master bak. Dodge master. Oğlum üstüme üstüme atıyor lan herif. Nereye kaçayım? Ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Venom dazlak yumruğu yedin mi lan sen hiç? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oynum oynum geliyor Selvi boynum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dayak master. Master of the dayak. The master dayaker. Abi. Benim canım yüksek şimdi bak. Ben bir şeyden korkmuyorum usta. Sen korkacaksın. Bak bak. Uy ne koyduk be. Uy zırlattık. Uy kaçıyor. Öyle kaçarsın.
Man, these Oz Venom symbiotes are affecting Eddie so badly. I wonder what they're doing to Norman Osborn.
Aha.
Focus. One super nut at a time, Parker. First, you gotta find Eddie.
Aa, Eddie'nin ikinci boss'u gelecek. Evet, Eddie'yi bulacağız çünkü. Bu şekildeydi. Eddie ile ilk roundumuz böyleydi bebeler. Ee, görüşürüz. Bye bye. Yumruğu.